Peki hem startuplar için hem de KOBİ'ler için çok hayati derecede önemli bir konu var: rekabet. Günümüz dünyasında özellikle yine bu pandemiden sonra nasıl rekabet etmeliyiz? Hem bu startuplar için biraz da teknoloji odaklı baktığımız zaman, bir de KOBİ'ler tarafına daha büyük şirketlere baktığımız zaman nasıl rekabet etmeliyiz bu dönemde? Stratejilerimiz, rekabet stratejilerimiz ne olmalı?
Burada hem kendilerinin yapabilecekleri şeyler var, hem de devlet politikalarıyla alakalı şeyler var. Örnek vereceğim ondan. Ama öncelikle şu hiç değişmiyor. Rekabet için bir kere piyasayı iyi tanımak lazım. Bunu tanıyan firma sayısı az ve daha çok proaktif olmaktan ziyade reaktifler.
Evet.
Yani işte 5 tane klasik bir şirket örneği verebiliriz. Bir tanesi bıkmışlar, emekli olmak isteyenler, yeni nesil aile şirketine dahil olmak istemiyor veya öyle bir nesil de yok. Öylesine devam edenler. İkincisi üretmeyi çok sevenler. KOBİ'ler şeye çok iştahlıdır, üretmeye, ama pazarlama, tasarıma vesaire çok da yatırım yapmazlar. Gördüklerini alıp adapte ederler diyelim, politik bir dille <laughs> söyleyeyim bunu. Ve bekle gör postüründeler. Yani risk almıyor, başkası yapsın göreyim, tutuyorsa ben de onun benzeri bir şeyi yapabilirim diyor. Diğer bir üçüncü şirket tipi büyümeye çok hevesli, hırslı ve nerede ne potansiyel var ona bakıyor ve gerekli gördüğü yerlerde yatırımını yapıyor. Yani ha burası bana kesin bir geri dönüş getirecek dediği yerlere yatırımı yapıyor. Bir dördüncü, beşinci tip şirketler var. Bunlar gerçekten daha proaktifler ve işte yenilik yapıyorlar, araştırma geliştirmeye yatırım yapıyorlar. Ne bileyim işte şeye bakıyorlar, ihtiyaçlar neler, beklentiler neler, nasıl bir eşsiz ürün yaratabilirim, nasıl farklılaşabilirim diye bakıyorlar. 4 ile 5'in farkı, 4 dışarıdan daha fazla kaynak kullanabilir, tasarım, pazarlama, Ar-Ge anlamında. 5 ise kendi bünyesinde de bulundurabiliyor bunları seri bir şekilde yapabilmek için. Bu şirketler Me Too'dan, işte kopyadan vesaire kaçınan şirketler ve daha fazla tabii ki de katma değer yaratabiliyorlar, karlılıkları fazla. Diğer şirketler ise daha Downsizing denilen işte o fakirleşerek büyüme modeline uygun şirketler. Çünkü fiyatı endeks alıyorlar, fiyatı odak.
Fiyatta rekabet ediyorlar mı kastediyorsunuz?
Evet, birisi işte 5'e yapıyorsa o 4,5'a yaparım diyor.
Evet.
Ama bu da ne yapıyor? Hani fakirleşerek büyümeyi getiriyor.
Çok tehlikeli.
Bir önceki herhangi bir şey yapmadan önceki durumundan daha kötüleşerek büyüyor gibi duruyor diyelim. Şimdi ne yapmak lazım? Bir, hakikaten bu yenilikçiliğe, Ar-Ge'ye, tasarıma, pazarlamaya yatırım yapmak lazım. İkincisi de devlet politikaları ile ilgili. Bunun için de kamuoyu yaratılabilir. Mesela Güney Kore örneğinden gidelim. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri örneği de var. Japonya'da, Almanya'da, Güney Kore'de var. Otomobil üretimlerinin %60'la %68 arasını yurt dışında yapıyorlar. Yani ne yapmışlar? İşte gidip sınır ötesi yerlerde parça avantajından, işçilik avantajından vesaire vesaire faydalanmışlar. Ve önemli ölçüde de otomobil üretimini yurt dışında gerçekleştiriyorlar. Buna da globalleşme diyoruz ve büyüme diyoruz, değil mi?
Evet.
Şimdi olay orada bitmiyor ama. Şeye baktığınız zaman, Amerika'yı ve Kore'yi karşılaştırdığınız zaman Amerika'da iş gücü 99 senesine göre 100'ü endeks alırsak 60'lara 70'lere düşmüş durumda. Kore'de ise 135'lere çıkmış durumda. Bu yüzden de kalkınmacı devletin önemi savunuluyor. O da neden? Çünkü deniyor ki bir takım endüstriyel müşterekler var. Bunlar neler? Müşteriler, tedarikçiler, değer zinciri. İşte araştırma geliştirme merkezleri, akademisyenler, bir fikirden üretime o halkada nelerin olması gerekiyorsa hepsi. Şimdi siz globalleşmeyle bu halkayı parçalıyorsunuz. Ve parçaladığınız zaman onun geri toparlanması zorlaşmaya başlıyor. Bu niye önemli? Şimdi Güney Kore senelerdir yenilikçilikte, gelişmişlikte ilk 10 ülke arasına giriyor ve 60'tan beri de çok büyük bir...
Eğitimde de ayrıca bildiğim kadarıyla.
Çok doğru, çok iyi söylediniz. Evet. Ve bütün bunları da bu işte müştereklerini koruyarak, değer zincirini koruyarak da yapıyor. Çünkü siz tekrar mesela pandemi zamanında gördük değil mi? Değer zincirimize geri döndük. Aa bakıyoruz ham maddeci yok. Aa bakıyoruz araştırma geliştirmeci yok. Aa işte benim çok iyi fikirlerim var ama ürüne kadar gidemiyorum.
Bu Amerika hala yenilikçilikte üst sıralarda olmasına rağmen Amerika'da alarm veren yerlerden bir tanesi. Çünkü değer zincirini bozmuş oldu. O yüzden rekabette bu endüstriyel müşterekleri ve değer zincirini korumak da çok değerli bir şey ve kalkınmacı devlet yapısıyla da ilintili.
Evet, söylediğiniz çok önemli. O zaman inovasyonun da burada yine konuşmamızın başında da söylediğiniz inovasyonun da önemi var. Yani rekabet için bir de bir inovasyon ortaya çıkartmanız gerekiyor, öyle değil mi?
Evet, evet.
Günümüz dünyasında.
Bunun için de fikrim var ama o değer zincirim yoksa bu sefer ne oluyor? Ben o üretimi ölçeklendiremiyorum, hayata geçiremiyorum. Gene yurt dışına gidip çözümler arıyorum ya da fikrim ölü doğmuş oluyor.
Evet. Peki bir de diğer tarafta pandemiyle birlikte işleri çok olumsuz etkilenen, belki dibe vuran sektörler var. Bunlar bu sektördekiler, ne bileyim işte ulaşım sektörüne baktığımız zaman yeme içme sektörü özellikle Türkiye'de ve birçok dünyanın birçok yerinde öyleydi. Bizde hala devam ediyor. Peki bu şirketler ne yapmalı? Yani mevcut konumlarında, mevcut iş modellerini farklı alanlara mı çevirecek, gelir modelleri yaratmalı? Burada da bir inovasyon mu gerekiyor? Yani tıkananlar, pandemide sıkıntı yaşayan, ciroları düşen, işçi çıkaran sektörler ne yapmalı bu noktada?
Son verdiğiniz örnek işte yeme içme sektörü.
Evet.
Çok güzel bir örnek. Ondan gidelim. Zaten off-premise dedikleri alan büyümekteydi. Yani off-premise'ten neyi kastediyoruz? Mekan içinde değil de mekan dışında yeme içme hizmeti servisi. Ben gidip alabilirim paketimi veya paketi gönderebilirler, değil mi?
Evet.
Büyük oranda buraya bir kayış var. Buraya kayış olması için de yine ne lazım? Bir teknoloji okur yazarlığı gerekiyor. Yine altyapının buna uygun olması gerekiyor. İş modeli tümüyle dönüşüyor ve firmalar kendi fiziksel alanlarında bu paket servis içinde yer açmaya başlıyorlar. Mimarisi değişiyor. Ayrıca daha basit, daha yapılabilir menülere doğru kayış var. Bu menülerin paketlemeye uygun olması lazım. Paketlerin de doğaya zarar vermeyecek ölçüde olması lazım ve buna dönüşmeye çalışıyorlar. Artı bir fonksiyon daha getiriyorlar. Bunu yapan Restoranları gördüm İstanbul'da özellikle. Kendi dükkanında yerel üreticilerden aldıklarını satanlar da var.
Hmm.
Yani tümüyle hazır ambalajlanmış yiyecekler satanlar da oluyor. Yani yine bir iş modeli değişikliği ve teknoloji.
Evet. Ve yeni bir inovasyonla bunun önüne geçmeye çalışıyorlar gelir modellerini çeşitlendirmek için.